Herkese merhaba, ben Merve Özkaynak. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere yazın çok işinize yarayacağını düşündüğüm hem uygun fiyatlı hem de yüksek fiyatlı güneş kremlerinden bahsedeceğim. Umarım keyifle izlersiniz. Güneş kremlerine geçmeden önce isterseniz raflarda hep görüp merak ettiğimiz bu 10 SPF, 20 SPF, 30 SPF ne ifade ediyor biraz ondan bahsedeyim. SPF yani SPF Sun Protection Factor, Türkçe karşılığı da güneş koruma faktörü. Örnek veriyorum, hiçbir güneş koruyucu sürmeden güneşe çıktığınızda 10 dakika sonra yanmaya başlıyorsunuz. Ama 30 koruma faktörü içeren bir güneş koruyucu sürdüğünüzde yanma süreniz 300 dakikaya çıkıyor. O yüzden güneş koruma faktörü içeren güneş koruyucuları gerçekten yazın çok çok önemli. Ama şu da var. Hiç mi güneşe çıkmayacağız? Hiç mi D vitamini almayacağız güneşten? En doğal D vitamini kaynağımız güneş. Tabii ki de çıkacağız güneşe ama güneşin en tepede olduğu ve en zararlı ışınlarını yaydığı saatlerde çıkmayacağız. Ben bunu doktoruma da sormuştum. Yani ne zaman hem kendim için hem ailem, çocuğum için hangi saatlerde güneşten bu D vitamini almalıyız diye. Bana doktorum şey demişti. Sabahtan 11'e kadar güneş altında kalabilirsiniz ama yine tabii ki çok da altında değil. Hafif gölgede, şemsiye altında gibi düşünelim demişti. Şemsiyenin altında bile olduğunuzda çünkü zaten güneşin yansımalarından D vitamini alabiliyorsunuz. Ama Merve kesinlikle 12 ile 4 arası güneşe asla çıkmıyorsun, gölgede kalıyorsun demişti ve gölgeden kastım da şemsiye altı değil. Dediğim gibi yansımalardan yine güneş sizi yakacağı için gerçekten bir çatının altındaki gölgeden bahsediyorum demişti. 12 ile 4 arası güneş en tepede ve en zararlı ışınlarını yaydığı saat olduğu için o saatlerde mutlaka gölgede ve güneş koruyucularımızı sürmüş olarak tatilimize devam etmeliyiz. Şimdi isterseniz başlayalım. Öncelikle Benri'nin güneş kremiyle başlamak istiyorum. Benri Sun Protection Spray olarak geçiyor. Ben özellikle sprey formundaki güneş koruyucuları çok çok pratik buluyorum. Hem plajdayken böyle hızlı bir şekilde tüm vücudunuza yayabiliyorsunuz. Emilimleri de çok kolay olduğu için genelde şahsen sıkmalı klasik losyon tarzında kremlerdense sprey olanları çok seviyorum. Benri'nin bu ürünü 50 koruma faktörlü. Hem UVA hem de UVB ışınlarına karşı koruyor. UVA ve UVB'den de bahsetmedim çok kısaca. Cilt kanseri riskini tetikleyen en zararlı UV ışınları, ultraviyole ışınları yani. O yüzden güneş kremi alırken mutlaka hem UVA hem de UVB ışınlarına karşı koruyan kremleri almanızı tavsiye ederim. Bu kremi diğerlerinden ayıran özellik ne? İçerisinde depantenol var ve pamuk özleri var. Emilimi çok güzel. Hiçbir şekilde bikininizde ya da kıyafetinizde beyaz leke bırakmayan cinsten. Avéne markasıyla devam ediyorum. Yine bütün Avéne ürünlerinde olduğu gibi bu üründe besleyici termal sular içeriyor. O yüzden o yönünü çok sevdim. Kokusu muhteşem, çok çok rahatlatıcı bir kokusu var. 30 UVA SPF diyor üzerinde. Yani UVA ışınlarına karşı koruyan bir güneş koruyucu. Krem formunda sprey olduğu için yine çok kolay şekilde cildinize yayılıyor. Cildinizi çok güzel nemlendiriyor ve eminim ki o kokusunu ve cildinize verdiği hissiyatı çok seversiniz. En çok bildiğimiz güneş kremlerinden bir tanesi herhalde Nivea'nınki. Kokusu bana tamamıyla yazı hatırlatıyor. Çünkü tam bir güneş kremi kokusu var.
Bu da 30 koruma faktörlü. Hem koruma hem de nem sağlıyor. Bu da yine klasik sprey formunda. Çok güzel şekilde emiliyor. Kokusu şahane. Hiçbir şekilde zaten cildinizde, kıyafetlerinizde leke de bırakmıyor. Zaten en önemli özelliği de kıyafet koruması olarak da burada belirtilmiş. Benim daha önce de çokça kullandığım ve de memnun kaldığım bir marka Nivea. Daylong markasının iki farklı ürününden bahsedeceğim. 30 koruma faktörlü olan sprey formunda ama diğer bahsettiğim sprey formlu ürünlerden biraz daha farklı. Genelde diğer sprey formlu ürünler ya şeffaf, transparan ya da krem formlu oluyorlar. Bunun yapısı yine sıktığınızda beyaz bir renk bıraktığından krem gibi gözükse de aslında jel formlu bir ürün. Diğerlerine göre çok çok ince, süt gibi olduğundan çok daha kolay yayılıyor. Yani sıktığınız anda şöyle bir kere yapsanız, şöyle şöyle yapmanıza bile çok fazla gerek yok. Hemen emiliyor. İkisi de kokusuz. Hiçbir şekilde kokmuyor. Parfüm yok çünkü içerisinde. 50 plus faktörde klasik losyon tarzı olanı. Bu da yine çok güzel şekilde cilt tarafından emiliyor ve aynı zamanda aloe vera da içeriyor. İkisi de cildinizi çok güzel nemlendiriyor. Arko Nem'le devam ediyorum. 30 koruma faktörlü bir güneş kremi bu. İçerisinde E vitamini ve aloe vera içeriyor. E vitamini cildimizi serbest radikallere karşı koruyor. Aloe vera da nemlendiriyor. Zaten ilk sürdüğünüz zaman o nemi cildinizde hissediyorsunuz. Bu kremin yapısını ve inceliğini çok sevdim aslında. Yani ilk sürdüğünüzde anında o nemi cildinizde hissediyorsunuz gerçekten ama sadece birazcık erkek deodorantı gibi kokuyor bana sorarsanız. Hani yapısını bence kesinlikle seversiniz ama kokusunu belki sevmeyebilirsiniz. Nuxe'ün hem yüzünüzde hem de vücudunuzda kullanabileceğiniz 30 koruma faktörlü güneş koruyucusuyla devam edelim. Bu arada bunun üzerinde özellikle Face and Body yazıyor. Eğer bir kremin üzerinde yüzünüzde ve vücudunuzda kullanabileceğiniz yazmıyorsa kesinlikle o kremi yüzünüzde kullanmamalısınız. Çünkü zaten genelde güneş kremleri vücut için olanları vücudunuz için üretilmiştir. Yüzünüz için uygun değil. Bazen üzerinde kremlerin hassas ciltler ya da sensitive skin yazıyor. Hani oradan kastı aslında yüzünüz değil vücudunuzun hassasiyeti. O yüzden eğer üzerinde özellikle yüzünüzde ve vücudunuzda kullanabileceğiniz ibaresi yoksa kesinlikle vücut kremlerini yüzünüze sürmemelisiniz. Çünkü içeriğinde yağlar da olduğu için cildinizin yapısını bozabilir. O yüzden emin olun, eğer diyorsanız ki Merve ben hem yüzüm için hem vücudum için ayrı ayrı krem kullanamam, o zaman Nuxe'ünki gibi mutlaka üzerinde ibaresi olan yüz ve vücut için olanları kullanmanızı öneririm. Bu krem de zaten ben Nuxe'ün kokusunu çok sevdiğim için, genelde Nuxe'ün ürünlerini de çok sevdiğim için tam olarak Nuxe'ün klasik kokusu kokuyor. Yani bir güneş kreminden çok sanki parfüm gibi kokuyor diyebilirim. Krem formunda olmasına rağmen yapısı son derece ince. Sürdüğünüz zaman böyle içerisinde sim olmamasına rağmen cildinizi çok parlak, yumuşak ve sağlıklı gösteriyor. Benim hani yazın kullanmayı sevdiğim güneş kremlerinden bir tanesi de kesinlikle Nuxe'ün bu kremi. Piz Buin markasının da iki ürününden bahsedeceğim size. Bir tanesi Piz Buin Instant Glow Skin Illuminating Sun Spray diye geçiyor. Krem formlu sprey bir ürün. Çok çok ince yapısı var. Baktığınız zaman böyle minik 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 altın rengi ışıltılar görüyorsunuz. O yüzden bu ürünün o hafif ışıltı vermesini çok sevdim. 30 koruma faktörlü. Yine UVA, UVB ışınlarına karşı koruyor. O inceliği ve diğerlerinden ayıran özelliği aslında içerisinde minik minik hafif böyle ışıltıları olması.
Ama eğer öyle bir ürün istemiyorsanız benim en sevdiklerimden şeffaf olanlar, transparan olanlardan birini de tercih edebilirsiniz. Bu da yine 30 koruma faktörlü ve özellikle wet skin yani ıslak cilt için ıslak cilde uygulayabileceğiniz de bir ürün. Hani böyle iki alternatifli 30 koruma faktörleri de bu markanın mevcut. Solait markasının 30 koruma faktörlü nemlendirici UVA, UVB ışınlarını karşı koruyan. Bu da yine sprey formundaki krem formlu güneş koruyucusu. Yine krem formlu olduğu için genelde bu tarz spreyli krem formlular zaten çok ince yapılı oluyorlar dökmeli, sıkmalılara nazaran. O yüzden bu da çok ince formlu bir ürün. Çoğu güneş kreminde zaten hep bir suya dayanıklı olduğu söyleniyor. Bana sorarsanız yine de tuzlu su olduğu için denizden çıktıktan sonra yenilemek gerekiyor. Çünkü hani tatlı suya girdiğinizde evet, duş aldığınız zaman gerçekten cildinizde hala kremin kaldığını hissediyorsunuz ama bence tuzlu su birazcık bu kremlerin özelliğini geçmesine neden olabilir. O yüzden yine de siz denizden çıktıktan sonra ne kadar üzerinde böyle bir ibare olsa da kreminiz duruyor mu durmuyor mu deyip kontrol edip yeniden yenileyin. Bee Beauty ile devam ediyorum. Bu da yine 50 faktör. Hem UVA hem de UVB ışınlarına karşı koruyor. Yine benim sevdiğim şekilde sprey formunda ama kremsi bir yapısı var. Şeffaf olanlardan değil. Bunun kokusu birazcık baharat gibi kokuyor. Beni hiç rahatsız etmedi. Yine çok rahat şekilde emiliyor. Cildinizde krem olduğunu hissetmiyorsunuz ve yine bikininizi, kıyafetinizi kirletecek cinsten kesinlikle değil. Aynı zamanda da cildinizi çok güzel nemlendiriyor. Bioderma Photoderm Max 50 Plus koruma faktörlü transparan sprey formundaki güneş koruyucusu. Zaten aslında şeffaf formlu güneş koruyucularını sıktığınızda dağıtmanıza hiç gerek kalmıyor. Onların asıl özelliği o. Kremleri dağıtmanız biraz gerekiyor ama şeffafları hiç dağıtmanıza gerek kalmıyor. Bu da yine aynı şekilde şeffaf formlu bir ürün olduğu için çok kolaylıkla spor yaparken vesaire aktivitelerinizde, dışarıdaki aktivitelerinizde de kullanabilirsiniz. Şeffaf olduğu için yine cildinizde gözükmeyen, ağırlık yapmayan, kıyafetlerinizde de lekelendirmeyen bir ürün. Parfümsüz olduğu söyleniyor ama bence alttan alttan böyle sizi rahatsız etmeyecek hafif bir kokusu var bu ürünün. Hipoalerjenik, paraben içermiyor ve hassas ciltlerde kullanabiliyor. Garnier'in iki tane güneş kreminden bahsedeceğim size. Bir tanesi benim zaten yıllardır kullandığım en çok sevdiğim güneş kremlerinden biri. Çünkü şeffaf formlu olanlar, krem formlu değil, sıktığınızda hiç cildinizde gözükmeyenlerden. 50 koruma faktörlü, yine klasik UVA, UVB ışınlarını karşı koruyor ve yağsız, suya da gerçekten dayanıklı bu ama yine de dediğim gibi hep bir kontrol etmek lazım. Bir de yenisi çıkmış, bu da hassas ciltler için. 50 plus koruma faktörlü, UVA, UVB, uzun UVA ve kızılötesi. Daha önce hiçbir markanın üzerinde uzun UVA ve kızılötesi olanını görmemiştim. Hipoalerjenik ve dediğim gibi hassas ciltler için de uygun bir güneş kremi. Eğer cildiniz hassassa bazen olur ya güneş kremine karşı alerjiniz. Sürdüğünüzde böyle her yerinizde minik minik kızarıklıklar falan olabilir. Belki de o yüzden hani sizin eğer öyle bir cildiniz varsa hassas ciltler için olan alternatifleri değerlendirebilirsiniz.
Vichy'nin aslında çocuklar için üretilmiş ama yetişkinlerin de kullanabileceği sprey formunda kremsi formülü çok çabuk emilen 50 plus UVA ve UVB ışınlarına karşı koruyan güneş koruyucusuyla devam edeyim. Eskiden çocuklar için olan ürünler hep ben fark ediyordum böyle plajda gördüğüm zaman çocuğum yokken de çok yoğun böyle sürdüğünüz zaman çocuklar bembeyaz mumya gibi geziyorlardı. Kireç gibi oluyordu o kremler ve hiçbir şekilde çocukların cildinden çıkmıyordu. Ben şahsen o tarz kremleri hiç sevmiyorum. Hem isiliğe yol açıyor hem de cildi çok fazla kapatıyor. Hiç gerek yok. Fark ettim ki bütün markalar artık hep bu tarz ya transparan ya da ince losyon sprey formundaki ürünlere dönmüşler. Benim bugüne kadar gördüğüm en ince çocuk ürünü diyebilirim Vichy. O yüzden siz de gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Bu ürünü tabii ki çocuklar için üretildiği için aslında diğerlerinden ayıran özellik hemen sürdükten hemen sonra kumun cilde yapışmasını engelliyormuş. O yüzden hani hem çocuklarınızda ailece kullanabileceğiniz de bir ürün. Seba Med'le devam ediyorum. Aslında Seba Med'i ben hep eczanelerde satılıyor diye düşünüyordum ama artık marketlerde de var. Bu arada orada da bulabilirsiniz. Bu da 30 koruma faktörlü, yine E vitamini içeren, cildi çok güzel nemlendiren, pH 5.5 zaten Seba Med'in bütün ürünleri öyle. Çok hassas ciltler için ve güneşe toleransı olmayan ciltler için uygun olduğu yazıyor. %98'e kadar UVA ışınlarından da koruyor. Yine yapısı krem formlu, sprey, çok güzel emiliyor. Yapışkanlık hissi de bırakmıyor. Roc markasının 30 koruma faktörlü transparan sprey formundaki ürünüyle devam ediyorum. Diğerleri gibi bu da tabii ki transparan olduğu için cildinizde ağırlık hissiyatı yapmıyor, kıyafetlerinizi boyamıyor. Fakat şöyle bir şey var. Mesela bu da transparan bir ürün, bu da transparan bir ürün ama bu deodorant formunda olduğu için bunu hiç dağıtmanıza gerek kalmıyor ama bu tarz ambalajlı olanları sıktığınızda direkt böyle ürünü hani cildinizde görüyorsunuz ve tabii ki yaymanız gerekiyor. Bunun kadar homojen şekilde dağılmıyor. O yüzden aklınızda olsun. Ne kadar bunun gibi ambalaja sahip olanlar transparan da olsalar sıktığınız zaman elinizde dağıtmanız gerekecek. Umarım videomu faydalı bulmuşsunuzdur ve güneş kremleri tercihiniz için yardımcı olmuştur. Videomu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Kanalıma yeni geldiyseniz yeni videolardan haberdar olabilmek için şuraya tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Beni diğer sosyal medya hesaplarımdan takip etmek isterseniz videomun açıklama kısmında kullandığım tüm sosyal medya hesaplarımın linklerini bulabilirsiniz. Sizlerin güneş kremleri için önerileriniz neler? Aşağıya yorum olarak bırakırsanız çok sevinirim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.